200 wattlık 2 adet monokristal güneş panelimizle S20 modelimizi destekliyoruz. Güneşten aldığımız enerjiyle evimizin elektrik ihtiyacına destek sağlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sistemimizi çatı bölümüne güzel bir şekilde yerleştirdik ve özel ayaklarla ilaçlama yaparak, izolasyonu sağlayarak montajını tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda güneş panelimiz aktif bir şekilde çalışıyor. Toplamda 20 ila 25 amperlik akımı şu anda sessiz enerji hibrit jeneratörlerimize enerji olarak sağlıyor. 2 kW gücünde olan S20 M200 modelimizle şu anda evin tamamını besliyoruz arkadaşlar. Hem güneş panelinden şarj alıyor hem de içerisindeki depolanmış 2500 wattlık gücüyle şu anda evin tüm ihtiyacına destek sağlıyor. Evet, güneş panelinden şu anda 150 watt enerji gelmekte ve 11-12 amper akım basılmaktadır. Gördüğünüz gibi herhangi bir ses olmadan hibrit jeneratörümüz stabil bir şekilde çalışıyor.
<laughs>